İşte bir başyapıt. ECA Mikser. ECA, yıllarca beraber.
Her eve lazım.
Mars Ice Cream, Mars Ice Cream.
Hı? Yakıt parası mı? Ne yakıtı? Biz hangi mevsimdeyiz?
Hayri Bey, ısı cam taktırdı taktıralı yakıt parasını unuttu. Isı cam yakıttan tasarruf sağlar, paranızı korur. Isı cam taktırın, yakıt parasını unutun.
Unutun.
Size özel durumlar, size özel çözüm ister. İktisat Bankası çözümler.
Her eve lazım.
Müthiş Kovboy Red Kit hiç yayınlanmamış maceralarıyla Milliyet'te. Her salı tam macera, tam albüm. Milliyet'ten herkese bedava. Red Kit'in en yeni maceraları Milliyet'ten bedava.
Yine nereye?
Tabii ki Milliyet'e.
Red Kit albümü her salı Milliyet'ten herkese bedava.
Anneler, babalar, çocuğunuz koleji kazanamadı diye üzülmeyin. Kolej eğitimi pahalı diye düşünmeyin. Hürriyet'in büyük hizmetini bekleyin.
Milliyet açıklıyor. Ordu'da tarihi mektuplar. Yarın Milliyet'te. Mutlaka ama mutlaka okuyun.
Gerçekleri sıcağı sıcağına izlediğiniz rakipsiz program bu çarşambada olaylarla dolu olarak karşınızda. Sokak ortasında kurşun yağmuru. Güvercin kavgası bir gencin hayatını söndürdü. İstanbul'da bomba paniği. Aşk acısı ölüm getirdi. Eğlenceli gece kurşunlarla son buldu. Alevler arasında korkulu bekleyiş ve hayata dönüşün sevinci. Sıcağı sıcağına yayınımızda mutluluğa atılan adımlar. Kaçırılmaması gereken program Sıcağı Sıcağına.